yüz yirmi yedinci Bölüm Fragman Analizi. Orhun Hira'ya sihirli bir kutum olsa seni onun içinde saklayıp her yere yanımda götürebilsem diyecektir. Hira Orhun'a kendisine dikkat etmesini söyleyecektir. Orhun da merak etme diye içini rahatlatacaktır. Neva ise Orhun'a e hadi artık Bursa yolcusu kalmasın diye çağıracaktır. Hira Nur Hanım'ı karşılayacak ve hoş geldiniz diyecektir. Çok teşekkür ederim sağ ol diyecektir. Annesi de arkadaşının yanında onu rezil ettiğini söyleyecektir. Hira ise ben sadece çay servisi yaptım diyecektir. Kaynanası ise Hira'ya anne terbiyesi görmemiş birinden ne beklenir ki diyecektir. Afife Neva'ya Bursa'daki toplantılarının nasıl geçtiğini sorunca Neva anlatmaya değecek bir şey olmadığını söyleyecektir. Kahya ise Afife'ye görmesi gereken bir şey olduğunu söyleyecektir. Orhun ve Hira da aynı resime bakıp gördükleri karşısında şok olacaklardır.